Merhaba arkadaşlar. Bugün gemi yapma oyunu oynuyoruz, değil mi Batuhan?
Evet.
Uzak diyarlara atlı uzak diyarlara mı gideceğiz?
Build diye bir şey herhalde.
Nereye gideceğiz?
Build, build M, yani build a boat.
Bot yapıyoruz.
Evet.
Hadi bakalım. Mavi bayraklı bölgedeyiz galiba.
Yani bu at. Mavi değil.
Evet. Batuhan, ben gidiyorum.
Ben de geleyim.
Gel peşimden.
Geliyorum.
Bugün sarı kafa olmuşum.
Sarı kafasın.
Hemen gemimizi gemimizi yapalım mı?
Ben yaptım onu.
İkimiz oynuyoruz zaten.
Yapalım.
Evet, bir gemi yapalım bakalım.
Dur ben de geleyim.
Benim tahtalı ama güzel bir şey yapalım.
Benim tahtam yirmi dokuz tane var. Ben ilerlediğim için.
Bende o bende on üç tane var.
Ben ilerlediğim için öyle.
Ben çok gerideyim. Nereye yapalım? Ne yapalım?
Gemi, tekne yapak.
Tamam işte küçük bir şey yapalım. Hadi başla. Sen başla. Hadi bakalım. Ben de geriye doğru yapayım mı bir şeyler?
Yap.
bir, iki, üç, dört, beş.
Yamuk yapma. Sonra yamuk gidiyor, duram gidemiyorum.
Evet. Üstten, üstten yapayım şöyle.
Ben orada yamuk bir şey yaptım.
Dur. Ben de şu...
Ya ne yaptın ya?
Ya sen yaptın üstüne. Aa. Dur şuraya saçma sapan bir şey çizelim. Evet. Evet, benim bitti.
Benim bitmedi. Neler yapayım?
Ben büyük şeylere, e, kahverengi labutlara geçtim. Şöyle ben de şuralara bir tane boşlukları doldurayım. Şurada, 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 şurada.
Benimkisi de bitti.
Evet, labutum da bitti.
Şurada, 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 şurada.
Piramit varmış. Bir tane piramit alayım ben.
Ben şuraya oturma yeri koyayım.
Bakalım. Şuraya bir piramit. Şuraya bir piramit. Hmm, şuraya da bir piramit. Ha, piramidi bitmiş. Evet.
Şuraya da masa yaptık.
Batuhan, şunu nereye koyayım? Gemi şeyi var. Ee, dümen. Dümeni buraya koydum. Nasıl? Önüne bir sandalye yapıp ben oturacağım. Ne diyorsun? Oturabilir miyim?
Tamam. Şu an ben yapıyorum. Şuraya bir direk koyayım mı? Koyayım.
Nereye?
Direk.
Evet, ben bir sandalye seçeyim kendime.
Koydum.
Bakalım, bir sandalye seçeyim.
Ben şuraya sandık koyayım.
Kim yönetecek? Kim yönetecek? İki tane de labutum var. Aa, o direği niye koydun oraya?
Koydum işte.
O direk bizi batıracak, ben sana söyleyeyim. O direk bizi batıracak, batıracak. Evet, şuraya bir labut koyayım. Direğe en azından ee, şey olur. Evet. Evet, üst üste bir şeyler koyduk. Dur ben de bir sandalye koyayım da başlayalım. Dur dur, hemen sandalye koyacağım, dur. Dur, buldum. Evet, güzel bir sandalye koydum.
Batuhan ben direğe tırmandım bu arada. Evet, hadi başla bakalım.
Dur şunları da koy.
Bakalım son model gemimizde nereye kadar geçeceğiz?
Ben kendimi sakladım buraya.
Evet, sen arada kendini kurtarmışsın.
Kendimi sakladım buraya. Şimdi şu yukarıda koyayım.
Evet. Kontrolü sen mi sağlayacaksın?
Yok saklamayacağım bu sefer. Kendi gidecek.
Kendi mi gidecek?
Hı.
Hadi bakalım başlat. Evet arkadaşlar, denize açıldık şu anda.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Bir sürü labutumuz var, üst üste koyduk. Bir de Titanic'teki gibi gemimizin üst kısmı var.
Bak benim direkt hiçbir şey batırmadı.
Neye çarpıyoruz? İlk önce bir yeşilliğe çarpacağız galiba. Ters döndük Batuhan, farkında mısın?
Taşlarım düştü.
Yamuk yumuk gidiyoruz.
Taşlarım düştü. Korumam gitti.
E düşer tabii çünkü vurulduk. Çarpıldık bir yere. Boş denizde gidiyoruz. Şimdi siyah labutlar geliyor Batuhan. Siyah taşlar var. Buzdağı değil. Bunlar normal siyah taş. Her siyah taş vurduğunda taşlarımız dökülüyor.
Kırılıyor. Dökülmüyor, kırılıyor. Çıkıyor yani.
Evet. Ta çat çut kırılıyoruz vallahi Batuhan. Çok eksantrik bir gemi yaptık.
Eskiden bu taşlar böyle.
Gemimiz yamuldu arkadaşlar. Bakın.
Eskiden, eskiden oynamıştım böyle. Eskiden taşlar böyle diken dikenleri falan vardı. Şimdi yuvarlak olmuşlar.
Evet.
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Yeşil. Bunlar ne? Çimen var bunların üzerinde. Taşlar var. Batuhan bizi şey yapsana.
Ne?
Kontrol etsene. Nasıl kontrol ediliyor?
Ben kontrol etme şeyini koymadım ki.
He, koymadın mı?
Koymadım.
He, koy. O zaman kendi kendimize gidiyoruz şu anda.
Unuttum. Evet.
Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Şimdi yeşil çimenli taşlardan sonra bakalım nereye gidiyoruz? Sen biliyorsundur. Bu arada yine yamuk bir şekilde ilerliyoruz. Farkında mısın Batuhan? Denize paralel bir şekilde gidiyoruz.
Büyütsene.
Bakalım şimdi nereye geldik?
Bir bayrak görünsün.
Evet. Şu anda evet, neredeyiz Batuhan? Burası neresi?
Bende görünüyor şu an bayrak.
Vidalar var burada.
Video değil be. Saat ona saat.
Saatmiş arkadaşlar. Saatlerin etrafından dolanmaya çalışıyoruz.
Saatten sonra ne geliyormuş biliyor musun?
Evet, bayrağımız da burada arkadaşlar, bakın.
Saatten sonra hediye geliyormuş.
Kırmızı. Ha, sağ tarafta yazıyor değil mi?
Evet, saatten sonra hediye.
Kırmızı bayrağımızı görüyorsunuz.
Saatten sonra hediye. Hediye geliyor.
Okyanusa açıldık.
Hediye ve geldi.
Hediye bölümüne geçtik. Bakalım nereye kadar ilerleyeceğiz?
Hediyeden sonra ne geliyor?
Kenardan kenardan gidiyoruz Batuhan.
Hediyeden sonra ne geliyor?
Kenardan kenardan. Hediyeden sonra ne var? Bakıyorum. Şurada değişik bir şey var. Takıldık, farkında mısın? Heh, gidiyoruz şimdi. Hediyeler bize çarpıyor. Her çarptığında bu arada kenardan gitmek daha avantajlıymış değil mi? Değil mi? Bir yere çarpmıyoruz gibi geldi. Şekerler güzel değil mi? Şekerler var. Baston şekerler var ileride. Oraya kadar gidebilecek miyiz sence?
Şimdi ne geliyor öğreniriz sonradan ya da bilmiyorum bence.
Ne geliyor? Ne geliyor bakalım?
Hemen bakıyoruz. Oo.
Harita daha yeni yükleniyor.
Aa evet.
Aa, yüklenmiş zaten be.
Bu ne? Bunlar da çimen. Harfler mi bunlar?
Yo, harf değil. Minecraft taşları.
He, Minecraft bölümü taşları. Bundan sonra kalp marp bir şeyler var değil mi?
Taşlar bunlar. Bakayım. Aa, bowling.
Bowling mi?
Herhalde öyle bir şey.
Takıldık bir yere.
Bowling gibi topu var.
Gidemiyoruz. Bizim gemi alabora olacak Batuhan.
Arabalı olursa ben de gazi olurum.
<laughs> Bakalım şimdi
Ne geliyormuş? Ya.
bakıyoruz. Aha sosis. <laughs> Batuhan bunu ilk defa gördüm.
Sus değilmiş be.
Sosis.
Bilardo. Bilardo.
Hayır ya, sosis bunlar.
Ya bilardo diyor, bilardo.
Nerede diyor?
Bilardo var.
He.
Ya önümüze her şey çıkıyor ya.
Aa ben Batuhan şunlar ama şey ya, buzdağı bile. Bilardo topu da var.
Bak üstümüze top düştü.
Şunlar da sosis ama ekmek arası sosisler. Aha devrildik.
Ya senin yüzünden ya.
Batuhan benim ben devrildim bu arada.
Benim taşım gitti.
Bu arada ben sandalyede devam ediyorum.
<laughs>
İlginç bir şekilde arkadaşlar sandalyede devam ediyorum.
Çarpamaz, çarpamaz.
Bir yerde çarptıktan sonra bayağı gidiyorum şu anda Batuhan.
Ben onu yıktım şimdi. Sen seni sana yol açtım.
Niye yıktın?
Şimdi gidersin, gidiyorsun.
Aa, sen neredesin?
Ben ön, ben önden yol açıyorum sana.
Aa evet, süper oluyor.
Şekerler var şu an.
Benim saçım bu arada
Şekerlerden sonra çok
Batuhan saçım kel oldu bu arada.
öldüm.
Aa sen düştün mü?
Ben düştüm.
Ben sandalyeyle gidiyorum arkadaşlar.
Bu arada şekerden şekerden sonra çoraplar geliyormuş.
Çorap mı?
Ee,
Şimdi neredeyim ben? Şekerler dedim değil mi?
çorap geliyormuş.
Aa bunlar şey bomba şekerler değil mi? Bu arada ben sandalyede bayağı gidiyorum okyanusun içinde. Evet, bir yere çarpmak üzereyim. Aa, sağ kolum gitti Batuhan.
Gitti mi? <laughs> Ha, gitmiş.
Evet, sağ kolum gitti. Şimdi düştüğüm yere bakıyorum. Bu arada bende bir kedi mi var?
Evet, ben koydum onu.
Omzumda. Kediyi omzuma mı koydun?
Kedi değil ki o.
Bravo. Ne o?
Fare.
Fare mi? Aa, fareden korkarım.
Bakalım neymiş?
Bakın. Fare değil Batuhan o ya.
Sincap. Ne ya?
Aa fareymiş Batuhan. Kocaman. Ama şirin bir fare.
Ha, bana sandalye geldi.
Hops, benim sandalye düştü Batuhan. Ama senden daha çok ilerledim. En azından senden daha çok ilerledim.
Ben şuradan kutu açayım kırk beşe. kırk beşe kutu açtım.
Hadi bir gemi daha yapalım o zaman. Olur mu?
Tamam dur, ben şurada eşyaları alayım.
Son bir gemi. Bana da altmış dört bir şeyler geldi ama bilmiyorum, bakacağım. Evet, hemen alıyorum bunları neyse.
Aa, yine bayrak geldi bana. Uzun.
Bakalım.
Aha, düğme geldi.
Hadi Batu.
Dur geliyorum, eşya alayım.
Devam ki.
Bir tane tahta geldi.
Ha, al bana da geldi o.
Çok şey geliyor ya.
Ya şu sırtımdan fareyi çek ya.
Ya çekmeyeceğim ya.
Hadi bakalım.
Geliyorum. Artık nasıl bir şey yaparız? Sen kur. Sen söyle, biz yapalım.
Bakıyorum şu anda. Geldin mi?
Geldim şu an.
Evet. Hemen şuradan yukarı doğru. Kaç tahtam olmuş? Yine on üç tahtam var benim.
Benim yirmi dokuz. Aa, benim yirmi yediydi.
Hemen. Sen başla. Başla yapmaya.
Ne yapalım? Sen bana bakma, ben yapıyorum. Herkes ayrı bir gemi, gemi yapsın. Tamam, şimdi başlıyorum.
Evet.
Herkes ayrı bir gemi yapsın kendine.
Ha.
Onun içine bir şey yapacaksın artık.
He, tamam o zaman. Herkes kendine çalışacak.
Evet.
Öyle mi? Hadi bakalım bu sefer böyle olsun.
Evet.
Evet. Ben şöyle önümü bir sağlama alayım. Evet.
Ya silemiyorum ya.
Evet, kendime güzel bir gemi yaptım galiba.
Yanlış yaptım ya. Neyse.
Aralar boşluk, oraya da boşluklara şunları dolduruyorum. Evet. Piramit yapmayacağım bu sefer. Şunlardan şöyle bir tane şundan koyayım. Bir tane bundan. Evet. Hemen bakıyoruz. Evet, o da gitti. Şuraya bir tane dümen koyuyorum. Bir tane kapı koyayım şuraya ya. Kapı en azından beni korur. Birkaç şeyden. Bir tane kanat koyalım şuraya. Evet. Benim gemim gayet başarılı gidiyor Batuhan. Bir tane şuraya şey koydum. Şundan da şöyle dizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Benimki de gayet iyi gidiyor.
Evet. Evet, gayet iyi. Şu labutlardan da dizelim. En çok bunlar kullanılıyor. Evet. Ben bir tane şuraya güzel bir sandalye koyayım. Güzel olsun ama. Bakalım. Bakalım bakalım. Şunu da koyalım şuraya. Güzel. Şuraya bir sandalye. Evet, şu koltuk şuraya olur. Oo, süper oldu Batuhan benimki.
Benimki de bitiyor.
Evet. Benimki bitti. Ben böyle gideceğim yola. Benim gemim kapılı. Dümenim yanımda. Koltuğum çok güzel. Hem de yönlendirmeli koltuk aldım kendime. Evet.
Dur, ben de yönlendirmeli yapacağım.
Sen de yönlendirmeli al. Birbirimize çarparız. Olur mu? Hadi bakalım.
Şimdi şuraya koyayım.
Hadi.
Şimdi yönlendirme koltuğu alıyorum.
Evet.
Onu da şuraya koyduk mu?
Başlıyoruz.
Dur ben de şuraya geldim mi?
Evet, başlat hadi. Evet. Evet, benim gemim bu arada başlangıçta hemen çöktü biraz arkadaşlar.
Bak ilerideyim ben.
Evet. Evet.
Gördün mü?
Seni geçeceğim şu anda Batuhan.
Ben de ben hızlı getiriyorum. Sen roket takmışsın.
Evet. Roket taktım. Ne tarafa doğru gidiyoruz?
Sakın. Aa dur ben yönlendirme mi? Yönlendirmiyormuşum.
Evet, şimdi yönlendir.
Ben de neden gitmiyor diyorum. Ya yanlış yere yönlendirdim ya.
Batuhan.
Geri götürüyorum ya.
Geri götürüyorsun. Gelsene yanıma. Benim motor gayet iyi. Oo, siyah taşlar var. Evet, yönlendirme yapın arkadaşlar siz de. Yönlendirme olunca gayet başarılı gidiliyor.
Ah tam da attım.
Batu, ama geldin geri.
Hı. Gidiyorum ben, öndeyim.
Evet, hadi bakalım. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Evet, şimdi neredeyiz? Oo, esas bu taşlar önemli. Ah, çarptım, sürekli çarpıyorum birine. Sen bayağı açıldın Batuhan. Aa, çarptım yine. Şu kenardan gideyim biraz.
Ben iki, sadece üç tane çarptım.
Batuhan sen kayboldun gittin.
Saatlerdeyim. Saatlerdeyim.
Çok hızlı gidiyorsun.
Ya ya yanlış yere ah çarptım, ah bir daha çarptım. Ay benim manyak kafam.
Aa. Evet, ben de çarptım bu arada. Sen neredesin?
Ben saatlerdeyim şu an. Saatlerin ortasındayım. Bak yerden görüyorsun ya.
Görüyorum seni, evet. Geldim yanına kadar.
Saati geçiyorum. Ya ya saatlerde misin?
Batuhan sen hızlıyor, hızlanıyor musun? Ay!
Hızlı götürüyorum. Ön tuşuna basıyorum hep. Hep ona basıyorum. Ay, ay hediyeler.
Ben bu arada yönümden kaydım.
Ay beni bitirdi ya bu hediyeler.
Batuhan.
Ben bittim. Ben gittim. Öldüm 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 ben öldüm.
Öldün mü?
Düşürdü beni ya. Düştüm ya.
Evet, ben de saatler geçmek zorundayım.
Arabam kaldı.
Bu arada ben çarpa çırpa gidiyorum Batuhan. Hediye bir.
Ben öldüm.
Sen neredesin?
Gittim öldüm.
O bir saniye. Ben nereye gidiyorum? Ben de şaşırdım <laughs> arkadaşlar. Evet. Ben de şu anda...
Şu an bu şimdiki de şimdiki de son turumuz. Son turumuz da şimdiki.
Evet. Ben de geliyorum yanına o zaman.
Gel gel gel.
Evet, bir tur daha mı yapıyoruz? Bakalım şimdi ne yapacağız? O zaman aynı gemide duralım. Yönlendirme bir kişi de olsun. Olur mu? Ne diyorsun?
Tamam.
Hadi bakalım.
Sen mi yönlendireceksin?
Hemen. Fark etmez. Sen yönlendir. Evet. Hadi başlayalım yapmaya.
Yapayım biraz.
Evet.
Ne yapalım?
Dur ben yaparım, sen hiç karışma.
E bende de on üç tane labut var.
Sadece...
Sana yardım etmeyeyim mi?
Yok etme.
Dümdüz bir şey mi yapalım? Ne yapacağız?
Ben yapıyorum, sen bana karışma. Ya yanlış koydum ya.
Onu geri alamıyor musun?
Alamıyorum.
Niye?
Şuradan bassan da olmuyor.
Oluyor işte bak. Yukarıdaki oka tıkla.
Aa, almadı.
Bak aldı. Aldı aldı.
Almadı, şuna bak, burada.
Bir daha bas. Bir daha X'e bas.
Bak burada var, görmüyor musun? Aldı diyor ya.
Almamış o zaman. O zaman ben yanına diziyorum senin. Olmaz mı? Dizeyim mi?
Yanlış yaptım, ben şuradan bir daha başlayacağım. Şuradan yapayım.
Ama oradaki labutlar boşa gidecek.
Aman olmaz ya bir şey.
Ben de yanına geliyorum Batuhan.
Ya yine yanlış yaptım ya.
Ya boşa uzun bir şey yapalım. Gidelim. Ne diyorsun?
Tamam.
<laughs> Çok güzel oldu bu. Gemi, gemi gibi oldu.
Ne yapıyorsun ya öyle bir şey?
Gemi gibi oldu. Neredesin?
Geldin geldin.
Oyun mu attı yoksa seni?
Yo.
<laughs> Hadi bakalım, ben biraz yaptım.
Gerçekten beni kırmızıya ışınladı.
Şuraya şu bak ne yapalım biliyor musun?
Bu ne ya?
Dümdüz bir şey yapalım. İki labut daha koyayım ben şuraya. Batuhan.
Dümdüz bir şey, ben böyle dümdüz bir şey yaparım böyle.
Bak. Devam et. Mesela dümdüz devam et. Oturalım. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Evet düz git ama. Ha, ha. Ben şuraya bir sandalye koyacağım kendime. Ama yönlendirmeli mi koysam? Yoksa sen mi yönlendirmeli koyacaksın?
Sen yönlendir, hep ben yönlendiriyorum.
Tamam, ben yönlendirmeli koyuyorum o zaman.
Kolum yoruldu.
Arkaya koyuyorum kendime yönlendirmeyi. Evet. Yönlendirmem hazır. Bir de şuraya şey koyayım Batuhan. Ee, şu neydi?
yirmi yedi taş koyayım.
Heh. Şunu da şuraya koydum muydum? Tamam. Ben hazırım Batuhan.
Dur ben getiriyorum ileri.
Hadi başla deyince başlayalım. Tamam yeter bence o kadar da uzunluk.
Dur yedi tane daha.
Tamam artık tamam.
Tamam.
Çok gittin. Kendine yap sandalyeni. Yaptın mı?
Dur yapmadım. Ben yönlendirmesiz koyacağım.
Bakalım nasıl gideceğiz. Dümdüz upuzun yılan gibi bir gemimiz oldu.
Şuraya koyacağım.
Otur bakalım oraya. Evet.
Otur. Oturamadım. Oturamadım. Ha. Oturamadım.
Oturamadın.
Nasıl oturuyor?
Öne doğru git, öne doğru.
Ha, oturdum.
Evet. Tamam mısın? Başlat hadi.
Nereye koydun sen oturacağını be?
En arkadayım ben. Tamam başlat hadi.
Tamam.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Ne yaptın senin oradan gider? Ay ayrıldık.
Ayrıldık mı? <laughs> Nasıl ayrıldık?
Ya ayrıldık işte baya baya.
Aa Batu. Sen düzgün. Senin yönlendirmen yok. Evet arkadaşlar demek ki.
Ben gittim.
Nereye gittin?
Ya uzun yapmayacakmışız işte.
Ya ben düştüm bu arada Batuhan.
<laughs>
Evet arkadaşlar bu ba- bu başarısızlığımızı da burada tescillemiş oluyoruz.
Beni izle. Ben de götüreyim. Dur beraber bitirelim, geliyorum, öldüm.
Evet sen de gel hadi. Hadi bitirelim oyunu. Evet güzel zevkli bir oyun.
Baş başa bitirelim. Şöyle yan.
Arkadaşlar Gel bakalım yanıma.
Ben de.
Öyle veda edelim arkadaşlara.
Evet edelim.
Evet, gel yanıma, gel gel gel.
Geliyorum, arkadayım.
Evet, tam böyle yüzünü ekrana çevir oyunda. Evet arkadaşlar, beğenmeyi unutmayın videomuzu.
Abone ve like atmayı ve beğenmeyi ve maskenizi ve ab- abone <laughs> olmayı unutmayın. Karıştı her şey ya.
Evet, Batuhan karıştırdı her şeyi. Evet, maskenizi ve mesafenizi koruyun arkadaşlar şu günlerde. Herkese iyi akşamlar, iyi eğlenceler çocuklar.
Görüşürüz. Bay bay.